Merhabalar YKS 2022 tayfa. Sizlerden çok soru geliyor hocam. E-kayıtlarla ilgili işte öğrenci numarasını girdim, şifreyi değiştiremiyorum, işte sistemde pasif görünüyorum gibi gibi çok sayıda ve çok çeşitli sorular geliyor arkadaşlar. YouTube'da yorumlar kısmına. Ben tabii ki bunlara yetişmem mümkün değil. Yani gönül isterdi ki yetişmek. Şöyle bir şey yaptım. Yaptık daha doğrusu. Bana yardımcı olacak olan Özgür arkadaşınızla birlikte, o da 2022 YKS'de ilk bine girmişti Boğaziçi. Bana yardım ediyor kanalımda. Birlikte 2023 tayfa için güzel içerikler paylaşacağız. Bir Telegram kanalı açalım hocam dedi. Bir Telegram kanalı açtık sevgili arkadaşlar. Ve orada bu tür sorunları yaşayan arkadaşlar nasıl çözdüklerini anlatıyor. Herkes birbirine yardımcı oluyor. Çünkü benzer sorunları yaşıyorsunuz, ortak sorunları yaşıyorsunuz. Yani ben orada herkese tek tek aynı şeyi yazmak yerine YouTube yorumlarda orada bir kişi yazdığında diğerleri de bilgi edinmiş oluyor. Çözülemeyen bir şey olursa ben oradaki yazılanları okuyorum. Hiç kimsenin çözemeyeceği bir durum olursa o zaman da ben müdahale edip sorunun nasıl çözüleceğini sizlere yazıyorum. Ya bu şekilde bir platform, dayanışma platformu oluşturmuş olduk Telegram kanalıyla. Bütün sorunların cevapları orada olacak. Dediğim gibi kimse çözemezse ben müdahale edip o sorunu nasıl çözüleceğini sizlere yazıyorum, anlatıyorum sevgili arkadaşlar. Telegram kanalı nerede hocam? Onun linkini de yorumlara bırakacağım ve açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayıp Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Bunun haricinde ders kayıtları ne zaman yapılıyor, yurt başvuruları, burs başvuruları biliyorsunuz. Bütün bilgilendirme videoları bu kanalda olmaya devam edecek Allah nasip ederse. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.